Hepinize selamlar.
Ben kediyim.
Ben de e, Apocan on dört. Bu aralar arkadaşlar bizimle e, Nusbra oynuyorsanız biz de arkadaşım. Benimki e, burada yazıyor arkadaşlar.
Ben hazır verdim.
Hazır. Bunda e, arkadaşlar bunu e, kullanıcı I D'si nasıl? Ha burada. Bunda kullanıcı I D.
Aa, tavşik var.
Evet arkadaşlar hazırlanalım. Ne oynuyoruz? Yine savaş topu bro.
Savaş topu.
Sılacık.
Evet, sıracıklar.
Aa, aa. Aa, bırak o topu. Aa, direkt topu gol attılar. Ulan eşşoğlu eşek sıpaları.
Ya neyse.
Aa, aa, aa. Gitmeliyim. Ananı. Aa. Ulan ya gene gol atacaklar.
Hayır.
La. Hay anasını kaybettik.
Serim gitti, serim.
Ben seni tebrik ettim bu aralar.
Aa, serim gitmemiş. Tamam o zaman.
Seni tebrik ettim geri. Ee, şeyin bana vuruyor. Şunlardan da bir alayım.
Ben en sevdiğim karakter olacağım.
Benim en sevdiğim karakter var. Hem çok güçlü bir karakter, çok güzel vuruyor, hem de Türkiye'nin karakteri. Bir yandan da şunları alıyorum.
Yuh, kışta terledim.
Kışta da terleyebiliyoruz, hava güzel oluyor ya, o yüzden böyle güneşli güneşli. Efsanevi açtık, para çıktı. Neyse.
Şükür abim biraz.
Biraz daha var, seni duymazlar. Duymazlarsa...
Tamam.
Anam. Şu eşyolarını... Aa! Anam. Aa! Hayır hayır, gol gol atamazsın. Aa, İsrailli lan. İbrahim İsrailli var. Lan İsrail'i destekleyen biri var ya. Ya bizim kazanmamız lazım bunu. Ya İsrail'i destekleyen kişi var. Onun isminden belli bu. Bu aralar isminden belli böyle. Bakın arkadaşlar İbranice yazıyor ya. İsrailli birisi.
Onları oyalayın.
Ama bu e, İsrailler biraz iyi oynuyor. Pardon, iyi oynuyor diyorum da yani arkadaşlar, ama yemin ederim iyi oynuyorlar bu arada yalnız.
Hayır.
Böyle iyi oynuyor. Ya abi.
Nefret mi?
Boş ver, başka seçelim. Neyse.
Ya biraz daha bağıracağım ben sana, bak seni duymuyorlar, seni duymuyorlar.
Tamam tamam.
Seni duymuyor.
Başka bir şey seçeceğim. Buna hiç güzel olmuyor.
Başka bir şey.
Elmas kapmaca mı olsun? Aa, basket savaşı gelmiş. Onu seçelim.
Melodi. Melodi diyor lan. Ya abi bunları alıyorum. Lan alamıyorum. Aldım. İnsanlarım internetim iyi çekmiyor. Neyse. Abone olup like atın.
Evet. Abone olup like atın.
Arkadaşlar bu aralar geri döndüm, haberiniz olsun. Yani onda intihar yediğim için... Lan Sılacık nerede?
Gitti.
Gitti mi?
Evet. Neden bilmiyorum.
Neyse hadi biz oynayalım.
Bu arada Kit en çok bence e, ikili savaş kazanıyor.
Biraz daha var, biraz daha var. Benim gibi bağır. Aa, benim gibi bağır. Ayı gibi bağır biraz.
Sen ayı mısın ki?
He sen de ayısın o yüzden. Aa, şunlardan aldı.
Evet, ulti açacağım.
Bibi bye bye. Aa, vah, vah. Bibi bye bye. Pipi bye bye.
Muz atıyorum ben buna. Şükür geldim.
Pipi bye bye.
El Primo. Evet.
Emon, iyi misin?
Baby, bye bye.
Bibi, pipi bye bye. Aa! Kaç! Kaç! Oo, gel buraya.
Kalmıştı abi.
<laughs> Ben seni tebrik ediyorum, sen de beni tebrik etsene gerizekalı. Ha, tamam. Aa, kafam acıyor, kafam acıyor, kafam acıyor. Neyse şunlardan alayım. Melodi. Melodi. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Mandy.
Mandy.
Mandy. Mandy candy. Go to Mandy's candy.
Oğlum ne diyorsun?
I Bu Mandy'nin güncellemesine gelmişti.
Mandy. Ben
Candy.
bir savaşçı oynayalım. Savaşçılarına bakın. Zaten bunda bütün savaşçılara açık biliyoruz. Başka bir şey oynayalım ya.
Senin yaptığın bir tane e, harita var mı?
Var.
O zaman onu oynayalım.
Adı Osuran Çocuğu. Aa.
Tamam çıkıp çıktım ben. Şimdi onu seç.
Tamam. Aa, Osuran Çocuğu çok güzel.
Sılacık.
O kadar kolay ki.
Sılacık.
Mükemmel hem de. Dur bütün savaşçılara da şey yapayım. Gel gel gel. Davet et. Ya vaa! Şu, şu e, slaycık gelene geldi. Aa!
Tamam söylüyorum onu.
Bu arada iki saat bekleyeceğim.
Evet. O zamana kadar o zamana kadar e, izleyicilere bence bir bilmece sor.
Nasıl zaman? Yok.
Onlar da nereye?
Ya bizde bizde ya. O siz. Oğlum bak ben sinir etmeyin. Bak çok sinirliyim.
Şimdi ben savaş topu yaptım.
Çok sinirliyim.
Bizi davet edemiyor musun?
Ya davet edemiyorum. Orada gri bir şey var o yüzden. Gri oluyor. Onun yaşlı olması lazım.
Tıkla.
Tıklıyorum. On bin kere tıklıyorum.
Ne diyor? Ne diyor?
Kadına size göndermiyor. Bekle, bekle de olan bir... Eee, sinirlen evi yiyeceğim.
O zaman nasıl yapabilirim? Dur ben şimdi
Burada bütün karakterleri açtım çünkü bu Nus bro. Hileli yani. Hileli bakalar hileli. Abi, arkadaşlar herkes Melody diyor. Janet seçmiyor arkadaşlar.
Let's drop some candy.
Janet bence daha iyi. Ya tabii Melody de iyi. Melody kötü demiyorum ben zaten ama. Ne bileyim ya. Sus artık Melody.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah yeah yeah. Çok güzelmiş lan şarkı. Yeah yeah yeah. Güzel olmuyor. Bu, bu, bu arada satış, satışta değil mi? Arkadaşlar abone olup like atın. Abi şunu, şu niye satışta değil?
Ya abi ya yanlışlıkla oynaya bastım. Neyse zaten
Tamam.
bir tur oynayayım ama ne olacak? Bakın böyle arkadaşlar, siz de kolay bir şey yapın. Mesela ben böyle yaptım. Hiç kimse yok zaten. Bakın bakın arkadaşlar bakın. Bakın o kadar güzel harita yaptım ki. Kimseyi de koymadım zaten buraya. Bir, bir de buraya su hapishanesi yaptım. Çok güzel ama şuraya Angelo gelirse arkadaşlar, o zaman sıçarız belki. Yıldız oyuncuyum çünkü ben gerçek bir oyuncuyum. Lan davet edemiyorum ya.
O neydi? Neden anlamadım.
Şunları da alayım bir.
Dur söyleyeceğim bana.
Melodi amına koyuyorum. Melodi amına koyuyorum. Abi şu, şu sondan sıkıldım bu arada ben. Sesi azalt. Bu kadar basit ağam. Bir de abone olursanız sevinirim. Aha, istediğim şey çıktı.
Ne? Uzaylı şöhreti kaçsın?
Şey çıktı. Ee, üç yıldızım, e, dört yıldız olurum biraz daha yaparsa.
Dört yıl e, başka olamazsın artık.
Nasıl ya? Bak.
Şimdi gir. Aa. Uzaylı şöhreti dörtte mi var diyor?
Ağalar ya. Ya ben bulgur pilavı kulübü yaptım ama hiç kimse gelmiyor. Bulgur pilavı sevmiyorlarmış demek ki.
Tamam. Tamam tamam beni şimdi de
Bulgur pilavı. Ah, dur. Ben kedi davet et. Ne bulgur pilavı sevmiyorlarmış.
Zeta diye birisi geldi az önce.
Kim geldi?
Zeta.
Zeta ne ya?
Zeta diye birisi bir istek attı.
Hadi oynayalım.
Tamam. Merak ettim. Osuran, osuran Juju mu?
Çok güzel oğlum bak.
Osuran Juju mu?
Buraya kimseye koymadım bu aralar. Oğlum o kadar güzel ki.
Aa, ben bunu biliyorum. Bana göstermiştim bunu.
O kadar güzel ki oğlum bak. Çok seveceğim şey bak.
Ama burada Angelo var. Ee, burada kimse yok.
Evet ben yaptım çünkü onu da ben ayarladım. Çok güzel değil mi la?
Durun ultimi açayım.
Yok gerek yok ya. Öyle kupa kasarız. Ne olacak?
Bak daha iyi.
Ben de ultimi açınca güzel oluyor bu aralar. <coughs> Ne diyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ha. Konuştuğun dili bilmiyorsun.
Video ne zaman biter?
Video ne zaman biter?
Ne ne zaman biter?
Video.
Video ee, bilmiyorum.
Çünkü Sılacık beni bekliyordu.
Video bitince mi gelirmiş?
Evet.
Tamam. Ee, dur şundan şu on star hediyesinden açalım.
Ya Sılacık, ben biriyle tanıştım. Ee, sen biriyle tanış dedim. Ben gelene kadar ama tanışmamış benim için.
Abi efsane falan çıksın ya. Zaten kostüm, bütün kostümleri de açtım. Ağlar bütün kostümleri de açtım. Bağlar bütün karakterleri de açtım.
Sılacık, hadi Sılacık bizi bekliyor.
Bok çok bekliyor bizi. Bok çok sılacık değil o.
Hadi ya.
Şaka şaka, Sılacık bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Sılacık kralcık. Şaka olsun ya, bokçuk söyledim bana. Ya gizemli ya da efsane niye çıkmadı? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Efsanevi.
Efsane mi çıktı lan sana? Bu aç ne çıkacak siz göremiyorsunuz agalar. Bir aç ne çıkacak? Para çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Zaten etiketleyeceğim açıklamaya. Hoşçakalın.